Abi Obradovic'i göndererek başladı her şey. Zaten Fenerbahçe'nin içinde bulunduğu finansal koşullar belli. Basketbolda küçüleceğiz dendi. Ve belki de yani o anlattığın Avrupa'nın ağır abisi olma durumu basketbolda. Zaten Fenerbahçe Final Four'da ya. Bu ligin en iyi takımı olma durumundan biz abi 20 milyonluk bütçeye düştük ve aslında bakarsan 0'a 0 elde var 0'a durum oluştu. Abi neyi yanlış yapıyoruz ve neyi değiştiremiyoruz? Yani iyi giden bir şubeyi nasıl bu hale getirdi Fenerbahçe yönetimi?
Ona başlamadan önce Obradovic'in Panathinaikos'la ilgili bir ben kalacağına inanıyordum. Bana gidecek diyorlardı da ben hoca benim kutsalım gibi bir şey. Çok seviyorum. Hep kalması için kendimi motive ettim Alper ama böyle birkaç fikrine güveneceğim ve saygı duyacağım insanlar aslında senin dediğin gibi gider demişlerdi. İşte son gece o 12-10 geç olan açıklamasında acı gerçekle karşılaştık. O günden beridir Pollyanna ile olan ilişkimi ben de bıraktım. Artık tamamen rasyonel ve pesimist bir insanım. Başarı geldiği zaman mutlu oluyorum. Onun harici umutlanma yok abi. Fenerbahçe bunu da öğretiyor bana. 40 yaşından sonra. 2003 krizinde hani hatırlarsınız, yani hepimiz hatırlıyoruz az çok. İlk bu körfez Türkiye'de de bu doların 600'lerden 1.3'e 1.4 çıktı. 2002-2003 dönemidir. Kriz tabii Yunanistan'da da patlıyor. Ölen amca, bu Giannakopoulos'un amcası, Obradovic'le arası iyi. Hoca diyor biz 20 milyon dolar bütçeyi karşılayamıyoruz. 6 milyon dolarla hoca 3 senelik sıfırdan yapılanan bir kadro kurmaya hocayı ikna ediyor. O gün hatırlarsınız 2002'de Bodiroga vardı, İbrahim vardı, hepsi gitti. Bodiroga Barcelona'ya gitti, İbrahim işte Efes'e geldi yanlış hatırlamıyorsam veya
Evet. Evet. Efes'e geldi.
Evet.
AEK'ya gitmişti. Oraya tam
Efes'e geldi.
Efes'e yani.
Efes'e geldi. Hani ne yaptı Obradovic? Gitti Diamantidis'i aldı genç Yunan Ligi'ni. Obradovic 2005'e kadar hiçbir şey yapamadı. Yapılandırmaya girdi çünkü. Dediler ki düşük bir bütçe ama gel ileriki yılları domine edecek bir 3 yıllık, biz senden hiçbir şey beklemiyoruz. Bizi bırakma. İşte Diamantidis'i aldı getirdi, sonra oraya Mike James eklemesi yaptı. İşte sonra böyle bir Yunan iskeleti kurdu. Ondan sonra işte 2005 F4'e katıldı. 7, 9, 11 biliyorsun zaten. Biz de bunu yapabilirdik. Tabii ki bütçe önemli. Yani Obradovic gibi bir insansan yani iyi bir bütçe istersin. Ben de iyi bir hoca olsam Messina'yı getirebilir misin?
Tabii.
Ya bugün Trinchieri bile artık şu başarısından sonra 20-25 milyon euronun altına gelmez. Ya da Igor 10 milyon dolara gelir mi?
Gelmez.
Gelmez abi. Bu bir. Ama dediğin gibi Hoca bence açık konuşacağım. Burada kimseyi de suçlamak istemiyorum. Çünkü artık gitti geçti. Başkanla anlaşamadı. Kan uyuşmazlığı oldu. Dediğin gibi şu anda harcanan para, ben dünkü yayında onu bahsettim. Yani bu para boşa harcanıyor bence. Basketbolu deliler gibi seven ve bu şubeyi çok önemseyen biri olarak. Abi ya şimdi yöneticilerimiz gurur duyuyor ya, Twitter'da inanılmaz büyük etkileşim alıyoruz. Şöyle dünyanın üçüncüsüyüz. Böyle NBA takımlarını geçtik. Abi ben taraftarım. Ben gurur duyarım. Çünkü ben taraftarım. Sen yöneticisin sen. Abi boş tweet atma. Git o zaman yurt dışından 3 tane, 2 tane, 4 tane sponsor bul ve bu takımın bütçesini bir tık daha arttırıp paraya çevir bu etkileşimi.
Bunu paraya çevir.
De ki arkadaş biz 25 koyuyoruz. F4'ü de zorlayacağız. Şimdi dediğin gibi Alper 18-20 bandında dedi Sertaç Bey. Kendi şeyidir, söylemidir. 18-20 milyon euro. O da nasıl bir bantsa anlamadım. 2 milyon euro açıklık değişik bir şey ama. Ne oldu abi? Top 8'de elendik. Ligde Karşıyaka'yı belki eleneceğiz, belki geçeceğiz, belki finale kalacağız ama yani bu para yetmiyor. Ya düşür. Dünkü yayında söylediğimin yine arkasındayım. Güzel bir plan, proje, 2-3 yıl şey geçelim, hafif geçelim, sonra yine büyürüz ama en azından şu 2-3 yılı gelecek adına bir sistem oluşturabilirsen abi 10 milyonu doları düşür ya 5'e düşür. Git işte bir tane Sırp bir scout almışız. Adını hatırlayamadım. Çapaparka mıydı neydi şimdi kusura bakmayın. Abi ona de ki arkadaşım bize U18'den, U7'den, U19'dan 4 tane 5 tane Sırp getir.
Evet abi.
Türkiye Ligi'ne git. Şehmus gel arkadaş. Sana ben ana rol veriyorum. Nando'nun yanındasın. Nando ile Veseli'yi tut. Atıyorum Pierre Goodrich 4 tane. 4 tane de genç al. Yabancı. Maaş dengesini bozmayacak.
Bir tane de Prime Guard al abi.
4 tane de Türk al. Çünkü niye biliyor musun abi? Nando bir senesi var. 2 sene uzatırsan 36-37 yaşında Nando işte Dixon gibi oynar. Çünkü artık fiziği de kaldırmıyor. Çünkü dövüyorlar abi. Euroleague sert bir yer. Yıpranma payı artacak. Veseli dediğimiz adam 31 yaşına geldi abi. Veseli 33-34 yani Veseli'yi de 5 yıl kullanamayacaksın.
Evet, uzun oyuncunun yıpranması daha fazla.
Hani bir şekilde bir kan değişimi.
Yani sakatlıktan dönmesi de zor oluyor.
Bir de biliyorsun abi Veseli'nin başına gelmeyen şeyler kalmadı.
Tabii tabii canım.
Aşilini kopardı, dizi gitti. Hani bunu hazırla daha düşük bütçeyle saygı duyayım. Ya da çık de ki bu takım 5 yıl 6 yıl Fenerbahçe'nin adını tüm Avrupa'ya, tüm dünyaya gururla yansıttı. Bu takımın yarattığım bütçe boşluğu gibi mevzular, konular mevzu bahis değil. Bu takımın yarattığı değerin karşılığı 3-5-10 milyon euro değil de koy abi papa gibi kapı gibi bütçeyi, de ki bundan sonra basketbol takımının bütçesiyle ilgili kimse konuşmayacak. Kimse ilgilendirmez. Bu takım bizim gurur kaynağımız. Ya bunu de Ya da abi biz küçülüyoruz, yapılanmaya gidiyoruz de bir iki sene bizden izin iste. O da yok abi. Yani ben bu orta yolculuk en nefret ettiğim iş. Igor'a şundan dolayı minnettarım. Gelmiş olması büyük cesaret. Saygıyı hak ediyor. Çünkü Obradovic'ten sonra çalışmak çok zor iş. Yani adam en iyisi. En iyisinden sonra geliyorsun, illa bir kıyaslanırsın. O çok doğal bir şey. Avrupalı akıllı hiçbir koç çalışmaz. Gelmez de. Ben Saras'ı da inanmıyorum. O tamamen pompalandı. O tamamen işte taraftarın gazı alındı falan. Çünkü Yiğit de dediği gibi bazı oyunculara kendi istediği diye alındı, onu biliyorum ama bazı oyuncularda da Gherardini'ye güvendi. Mesela Hamilton abi, Daçka'daki Hamilton. Biz ona da 150-200 bin euro para verdik.
Nasıl ya? Tabii tabii. Nasıl ya bir tercih ya?
Hani Igor hayatında Darüşşafaka'nın maçını mı izleyecek?
Hala bizim oyuncumuz bu arada.
Orada o zaman şu oldu. Obradovic'in transferlerini hiç sevmemiştir. Çünkü Fener taraftarı çok farklı oyuncu profili ister. Hocam hep farklı alır. Belki Gherardini acaba hani Obradovic de bir gitti bir rahatça bir şöyle bir alayım ya mı dedi acaba. Hani bir boşalmış da olabilir adam.
Evet.
Ama Lorenzo, Ulanovas ve Bartel yeni alınan oyuncular içindeki en yüksek maaş alan adamlar. Katkı işte bu adamları zar atmamamız lazım. Alper haklı. Transfer yanlışları oldu mu?
%100.
Oldu. Yanlış kurgulandı ki bu takım sezon başında kurulan takım da değil abi. Westerman gitti, Hamilton gitti, iki oyuncu gitti, Perez geldi, Guduric geldi, Quinn geldi. Yani komple değişti. Igor Allah'tan uyandı da ya dedi ki biz bu takımla gidersek yani Khimki'den hallici olacağız dedi. Çünkü Guduric gelmeseydi, Quinn gelmeseydi ki Quinn gelmesine rağmen abi biz Veseli ile Nando'yu o kadar hor kullandık ki 35 dakika, 36 dakika, 37 dakika bir yerde sakatlanacaktı. Top 8'e denk geldi.
Bir kere Kokoşkov tabii ister istemez daha dezavantajlı.
Bizim bunlar
Şimdi Obradovic Avrupa basketbolunun içinden bir adam. Her ne kadar Igor Kokoskov Slovenya milli takımında falan görev yapsa da yaklaşık 20 senesi NBA'de geçmiş bir adam. Onun da kendine göre avantajları var tabii ama baktığınızda hani Kokoşkov'un ilk senesinin şeyi olur mu, affedilmesi olur mu? Olur. Neden olmasın yani şimdi. Obradovic de neydi? İkinci senesinde Goudelock'ı getirdi. Mesela ben Goudelock geldiğinde Obradovic uzun zamandır takımlarını izleyen bir oyuncu olarak yani Goudelock dedim. Obradovic tarzı oyuncu değil dedim.
Şaşırdın değil mi?
Yani kaldırıp atan sürekli oyuncu değil dedim ama işte Cem'in dediğine geliyor. İşte o Real Madrid Final Four'unda o dayağı yiyince ha dedi bu takımı dedi farklı bir şekilde oluşturmak lazım dedi. Yani hatasını gördü. İşte hoca için önemli olan şey o ya. Hatasını görüp yanlış yaptığı şeyi görüp ya da takımın ihtiyacını görüp ona göre bir kurgu oluşturmak. Şimdi ilk geldiğinde dedi ya Cem hani o şimdi Kalinic ya buna nasıl geldi? Hoca bunun transferinden komisyon aldı. Bu Fenerbahçe basketbolcusu mu? Bilmem nesi mi diyen çok adam var. Benim işte Obradovic biblon vardır. Bir de Kalinic biblon var. Savaşan adam. Böyle adamlar lazım. Nettir bu. Şimdi burada şeyi bilemiyoruz. Hani bu oyuncuların kaçını hoca transfer etti? Hamilton için fikrimiz belli. Zaten adamın oynadığı tek maç bizim Daçka ile oynadığımız. Hani ben zannetmiyorum ki Türkiye Ligi'ndeki bütün maçlar çok detaylı izleniyor. Zaten detaylı izlenti Antep'in uzunluğunu getirirsin başta.
Mümkün değil.
Kaykuyuna kadar da gitmez. Gidersin Antep'in uzunu var orada.
evet.
Onu getirirsin.
GTA.
Aynen.
Ya Efes'te de konuşuldu. CSKA için bile şey oldu Michael Eric gitmeden. Ya da gidersin Türk Telekom'un uzunluğunu getirirsin. Yani o kadar şeye gitmezsin. Avrupa'da tecrübeli adamı getirirsin. Keşke böyle şey olsa sormak istiyorum yani. Sonuçta NBA'de ne oyuncularla oynuyor.
Ben o konuyu biliyorum.
Nedir abi?
Biz aslında Hermansson'la anlaştık. Biz o gece yani Hermansson'un Valencia ile anlaştığının çıktığının akşamı biz açıklayacaktık. Ama işte son anda bir şeyler olmuş. Valencia devreye gidip bir 100-150 bin euro daha fazla para vermiş. Ertesi sabah Hermansson yani bana Valencia'dan teklif var denilince tabii şu da var. Geç de kalındı biraz. Çünkü artık pazarda yok. NBA'den oyuncu getirelim diyorlar ama adamlar Eylül, Ekim'i falan beklemek istiyor. O sırada hani Igor da Lorenzo'yu Toronto'dan tanıdığını söylüyor. Hani ve Lorenzo'yu Panathinaikos'un elinden aldık biz. Panathinaikos'la imza aşamasındaydı. Ha şunu diyeceksin ya keşke almasaydık da adam yok.
Evet.
Adam yok.
Abi bir saati bayağı bir geçtik ama bunu da yapmak istiyorum. Şimdi EuroLeague'de normal sezonun en iyi 5'leri açıklandı. Kısaca aslında sizden bu sene kendi ölçülerinize göre EuroLeague'deki en iyi 5'inizi ve eğer mümkünse abi en çok hayal kırıklığı yaratan 5'i rica edeceğim.
Ya en
Eyvallah.
Tamam.
iyisi ben yani guard rotasyonunda Micic diyorum. Hem oynadığı basketbol bu sene bir tık üste taşıdı. Ben şeye baktım. 3 senelik gelişimine baktım. Hani hem Efes'te yaptı. Sayısını bir kere 12-4'ten 16-3'e çıkarmış. Verimliliğini 17'ye çıkarmış bu sezon. Kendi pozisyonunda en verimli oyuncu bu arada guard pozisyonu için. Asist sayısı birazcık düşmüş. Top kaybı sayısı bir tık artmış ama normal çünkü daha fazla sorumluluk alıyor. İkinci şey de ben normalde aslında Baldwin'i koymuştum ilk etapta seriden önce, Milano serisinden önce düşündüğümde. Beğendiğim bir oyuncuydu hatta Fenerbahçe olur falan ama Milano serisinde yaptığı şeylerden sonra hani o seviyede o sorumluluk alabilecek bir oyuncu olmadığı birazcık göze çarptı. Kendi adıma yani gördüğüm kadarıyla. O yüzden eğer Final Four yapsaydı net Baldwin'di kendi adıma. O yüzden oraya şeyi koydum. Pangos'u koydum. O da kariyerinin en iyi sezonunu yaşadı. Cem'le aynı noktada geliriz. O da çok beğeniyor. Polonara muazzam sezon. Yani özellikle Shengelia'nın CSKA'ya gitmesi sonrası o takımda aldığı rol de değişti Baskonya'da. Yani 3,1 sayıdan geçen sene bu sene 12,2'ye çıkmış. İkilik yüzdesi %57,2. Üçlük yüzdesi %24'ten 44'e çıkmış. Verimlilik 4'ten 16'ya yükselmiş. Asıl enteresan istatistik 6,6 rebound ortalaması var. Bunun 2,3'ü ofensif rebound. Bence sezonun en büyük sürpriziydi bu arada. Yani baktığımızda geçen sene en çok gelişim gösteren oyuncu ödülü verilse net Polonara olur benim gözümde diye düşünüyorum.
%100. %100.
Yani Mirotic'i çok anlatmayacağım. O pozisyonda 4 numaraya Mirotic'i koydum. Yani son olarak da bilmiyorum katılır mısınız?
Ben 5 numaraya Tavares'i koymadım. Her ne kadar MVP seçilse de. Ben Veseli'yi koydum. Buraya koymamın temel sebebi de Tavares de çok önemli tabii. Davis de çok önemli. Yani birinci takıma alınan ikinci takıma Euroleague'in sitesinde. Fakat orada şöyle bir kıstasın da olması gerekiyor belki. Bu oyuncular olmadan bu takımlar ne yaptı? Yani şöyle bir şey var. Veseli'nin oynamadığı 6 maçta bizim yaptığımız şey 20 sayı fark demekti ortalama. Veseli en yüksek sayı ortalamasını, en yüksek 2 sayılık yüzdesini, en yüksek ikinci servis atış yüzdesini, en yüksek rebound istatistiğini ikinci kariyerindeki, en yüksek asist zaten bu sene 3'e yaklaştı neredeyse. Ve en yüksek verimliliği. Yani bunlar hep şeyden bile yüksek. MVP olduğu sezondan bile yüksek. Bence buranın hak edeni Veseli'ydi.
Ben de ilk beşimi hızlı söyleyeyim, sonra Cem'e bırakalım.
Yani diye düşünüyorum.
Abi ben mesela guard'da çok düşündüm. Yani normalde herkes tabii Pangos çok öne çıkartıyor. Hatta geçen gün kim açıklama yaptı? Euroleague açıklama yaptı. Hackett galiba şey diye, yani Pangos için Avrupa'nın Curry'si dedi. Yani öyle bir performans gösterdi bu sene dedi. Ama ben abi farklı bir ismi koydum guard'a. Yani oyun kurucu olarak. Pierre Henry. İnanılmaz oynadı bence bu sene. Yani maç başına 7.3, 7.4 asist ortalaması tutturdu. Ve bence gerçekten çok etkili bir performans gösterdi. Biz onu Tofaş'tan da hatırlıyoruz. Yani önemli bir oyuncuydu. Ama özellikle skorunu da geliştirdi. Çok hızlı oyuncu, çok delici oyuncu ama inanılmaz oyun organize ediyor. Bence en büyük özelliği bu. O yüzden numara benim için abi çok gitti geldi açıkçası ama orada benim tercihim abi De Colo oldu.
İki
Her şeye rağmen. Çünkü sonuç olarak değil, hep konuştuğumuz şey takım için her şey yaptı bu sene. Yani top taşıdı, oyun kurdu, şut attı, potaya drive etti. 34 yaşında yaptı bunu. Hakikaten çok önemli bir istatistik. Bunu kabul etmek lazım. Burada da Micic'le gittim. Vasilije Micic, yani ikisi arasında gittim geldim. Biraz renkler ağır bastı orada. 3 numara abi Lucic bence çok, o da acayip epik bir performans gösterdi. Daha savunmacı bir oyuncuydu. Bu sene skor katkısı da ciddi arttı. Korkunç verimlilik rakamlarını imza attı ve bence Fenerbahçe'de görmek istediğim oyuncuların bir tanesi. Çok harika bir oyuncu, harika bir savunmacı. 4 numaraya Veseli'yi koydum ben de. Senin gibi. Fenerbahçe'deki yeri çok önemli. 5 numara Tavares abi, yani kabul etmek lazım ki ligin en iyi savunmacısı. İnanılmaz.
Eyvallah. Zaten işte herkesin kendine göre bir ilk beşi olacak. Hani bu insanlar bazen şey diyorlar. Herkesin kendi ilk beşini en doğru zannediyorlar. Hani biraz salsın insanlar kendilerini. Yani Alper'e göre ilk beş, Yiğit'e göre, bana göre eğleniyoruz.
Eğleniyoruz tabii.
Ben de şöyle yapayım o zaman. İlla pozisyon pozisyon seçmek zorunluluğumuz yoktur diye düşünüyorum. Yani illa en iyi uzuna Tavares'i koyuyorum.
Yok.
İnanılmaz bir oyuncu. Gerçekten bütün uzunları, bütün kısaları filan haremine aldı diyeyim. Burayı istiyorsan kes. Ama hemen yanına Veseli'yi koyuyorum. Yansız bir ilk 5 olmaz. Ama Veseli bence 5 numarada biraz size olarak şey kalıyor. Hafif kalıyor bazı uzunlara göre. Onu 4'ten kullanayım. Abi Mirotic zaten işte Pır'da hani personel index rating'de en yüksek oyuncu. Onun o kaçırdığı sezon bir 6-7 maç var Yiğit. Yanlış hatırlamıyorsam Covid oldu ve bir ay oynamadı. Büyük bir ihtimalle oynasaydı orayı da domine ederdi.
O dönem evet.
Mirotic'i de koydum. Onun yanına Lucic'i koydum. Lucic'i ben çok severim. Alper'e katılıyorum. Ama tabii bizim artık Lucic'e yetecek paramız yoktur. Lucic iyi bir sezon geçirdi. Tanjevic gibi uzun 5 yaptım ha. Yani bayağı uzun 5 oldu.
<laughs>
Abi Micic bu sene bayağı iyi performans gösterdi. Oraya da Micic'i koyayım. Fenerbahçe'den iki oyuncu yapmak istemedim. Çünkü 7. olduk sonuçta. Nando Alper performansını Ocak'tan sonra yaptı. İlk 3 ay çok kötüydü.
O yüzden benim için bu senenin hayal kırıklığı yaratan 5'i abi bir kere point guard'da Calathes.
Devam et.
Ya ben çok potansiyelini bulduğunu düşünmüyorum Barcelona'da. Hakikaten benim için hayal kırıklığı oldu. Ben hem tercih açısından doğru takım değildi, hem de oyuncu performans açısından çok bir beklentinin altında kaldığını düşünüyorum. 2 numarada Prepelic, çok beğendiğim bir oyuncu benim bu arada. Ve gerçekten Fenerbahçe'de geçen sene görmek istediğim oyunculardan bir tanesiydi. O da beklentilerin altında kaldı bana göre bu sene. 3 numarada açık ara Ulanovas abi. Ya büyük hayal kırıklığı. İşte az önce konuştuk. Gerçekten yani benim için çok büyük hayal kırıklığı oldu. Ben çünkü çok şey bekliyordum. Onun sırtı dönük oyunlarından 3 numarada özellikle hiç kullanamadık. Ne rebound katkısından ne onun üzerine oynayabildik. Hiç verim veremedi. Potaya bakmadan bitirdiği maçlar var. Öyle söyleyeyim yani Ulanovas'ın. 4 numarada Derrick Williams. Geçen sene Obradovic'te oynayamamasını anlarım. Çünkü savunma konsantrasyonu düşük bir oyuncu ama atletizm ve şutör özelliğiyle ben Valencia'da başarılı olur diye düşünüyordum. Orada da bence beklentinin altında kaldı. 5 numarada abi Ante Zizic. Yine benim bu sene Maccabi'de önemli bir performans göstereceğini düşündüğüm bir oyuncu. Evet, ağır ayakları var. O çok ciddi problem. Atletizm problemi var ama oyun aklı gelişmiş bir oyuncu yani. Hakikaten oyun zekası iyi bir oyuncu. O da ben çok beklentilerin altında kaldı. Benim beşim bu oldu abi, öyle söyleyeyim.
Benim için hayal kırıklığı guard'da Şivet'i yazarım. Yani her ne kadar sayı kralı olsa da bu arada geçen Yaptığımız programda söyledim zaten.
Alfonso Ford.
Alfonso Ford programında söyledim. Bu zamana kadar bu yüzdeyle, yani %40'ın altında şut yüzdesiyle bu ödülü alan ilk oyuncu. Evet. Ya zaten o kadar. Ya 2 numarada Calathes'i koyabilirdim ama ben Brown, yani tamam hani beklenti belki çok şeydi ama ben bu kadar kötü olacağını düşünmemiştim. O yüzden bizden Brown'u koyuyorum. Yani Amerikalı guard alıp da bu kadar yetersiz olmasını beklemiyordum kendi adıma. Üçüncü tarafa şeyi koyuyorum. Sergey Monya'yı koyuyorum. Yani takıma sırayla gitmeyeyim. Sergey Monya. Kim ki de yani NBA tecrübesi olan bir oyuncu.
Güzel. Güzel tercih.
Ya belki işte Cem'in söylediği şeylerden kaynaklı oluyor. Yani orası tam bir sirk olduğu için belki parayı verdiler gitti. Belki tutmadı. O da boş verdi. Oynamadı belki, durum olabilir. Rochester'ı koyabilirim şeye. Kızıl Yıldız'dan çok yetenekli bir adamdı. Sayı krallığı da var. Hadi yaşlandı artık ama Kızıl Yıldız'da oynuyorsun. Birazcık daha farklı katkı verebilirdin. Orada pek bir şey almadı. Yani çok göze batması beklenen bir takım değil belki ama son olarak da sana katılıyorum, Zizic. Orada ben bir kararsız kaldım ama sen de Zizic'i söyleyince yani NBA potansiyeli, yani bizim Daçka'da oynamıştı. NBA'de oynadı. Gerçekten potansiyeli olan bir oyuncu. Ama o patlamayı yapamadı mı, yapamıyor mu ya da olması gereken takımda mı değil. Yani o şey yok.
Euroleague'de.
Ben yine bu sefer biraz kısa ağırlıklı gideyim o zaman. Hermansson'u ilk aklıma geldi. Alba Berlin'den sonra Valencia'da ciddi ciddi beklediğimin altında performans gösterdi. Önce Hermansson'u yazdım. Yanına Wilbekin'i yazıyorum. Bu sene yani çok kötüydü. Maccabi zaten bir türlü ritim tutturamadı. Herkes Maccabi'den işte siz uzununu yazdınız. Hadi ben de kısasını yazayım. Çeşitlendirelim Maccabi'yi biraz. Maccabi zaten beklediğimizin çok altında kaldı. Seyircisizliğin cezasını en çok çeken takımdır. Çünkü seyirciyle yaşayan bir takım.
Yüzde
Abi Zalgiris'teki Volkap bir önceki sene çok iyiydi. Zalgiris onu bırakmadı. Devre arası da bir ara Barcelona söylentileri geçti. Volkap çok beklediğimin altında kaldı. Yani bir önceki seneyle hiç alakası olmayan. Abi Ulanovas'ı yazmazsak basketbola ihanet etmiş oluruz. 4 numaraya da Ulanovas'ı yazalım hadi. Orada formalite dursun. Hiçbir şey yapmadı. Yani gerçekten hani bu kadar da kötü olunmaz abi yani. Bu kadar da kötü olunmaz. Uzunda da ya ben Zizic abi Zizic NBA'den çok ağırlaşıp geldiği için onu şundan yazmayacağım. Onun etrafını yani düzgün dolduramazsan çok küfür yer. Çok defosu var ama doğru kullanırsan da iyi oyuncu. Ben 5 numaraya Tarczewski yazıyorum. Hani Kalas, Sığır.
Güzel tercih. Güzel tercih.
Hani birazcık Gudaitis gittikten sonra Tarczewski azıcık dirençli gösterebilseydi hani Heinz Baba 38 yaşında 40 dakika süre alacak neredeyse. Hani Tarczewski
Evet. Arkadaşlar ağzınıza sağlık. Süper bir sohbet oldu. Cem müsait olduğunda özellikle transfer akşamları Fenerbahçe Beko'nun transferleri sonrasında canlı yayınla bu sefer soru alarak bir yayın yaparım isterim. Çok keyif verdi. Çok hakikaten acayip keyifli oldu sohbet. Cem ağzına sağlık dostum. Bize katıldın bugün.
Ben teşekkür ediyorum ikinize de.
Eyvallah. Yiğit'ciğim ağzına sağlık dostum.
Eyvallah. Çok teşekkürler. Cem'e de çok teşekkür ediyorum.
Bizi izleyen tüm Fenerbahçelilere gönül dolusu sevgiler. Yeni yayınlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.